Açın! Açsanıza kapıyı ya!
Ay, ay bismillah.
Açın! Açın kapıyı!
Bismillah. Ne olur be? Kapıyı kırarlar.
Açın be!
Gecenin köründe kim bu densiz bey?
Korktum şimdi ha.
Açsanıza kapıyı be!
Kapıya sen baksana Fatoş.
Açın dedim!
Saçmalama be, ne korkarsın? Ya bu evin erkeği sen değil misin ya? Yürü hadi beraber bakalım. Hadi yürü.
Açsanıza kapıyı!
Yürü. Düş önüme hadi.
Tamam, tamam.
Yürü düş. Hadi yürü be.
Hadi be! Açsanıza!
Ay bismillah. Ay kız Hanife abla ne işin var senin burada be gecenin köründe, ne oldu yine?
Çok önemli bir mevzu vardır. Pembeyle konuşmam lazım.
Hayda. Nesin Hanife abla ya? Ya gece gece ne konuşacaksın? Allah'ın günü torbaya mı girdi ya? Yarın sabah gel.
Ay, çok önemlidir. Yarın sabah gelemem.
Hmm.
Çok önemlisi ablamı özel diplomatik kırmızı telefondan arayacağım. Naş!
Em ben seni bilirim önemli konuşmanı. Sen gene sultana zengin koca buldun değil mi? Kız Hanife sinek gibi küçüksün ama mide bulandırırsın ha. Hadi hadi naş güzelim hadi.
Hadi naş, naş, naş!
Aman be! Sizle mi uğraşacağım be?
Aa, içeri girdi.
Aa koş lan koş.
Tut şunu Fatoş!
Pembe! Pembe! Kız Pembe! Pembe! Pembe!
Bismillah be, ne oluyor? Yatağa ufak bir şey sıçradı. Aman be, sen misin Hanife, ne vardır?
Hanife'dir abla.
Kız Hanife, Allah seni kahretmesin. Gecenin bu saatinde ne işin var yatağımda?
Sabaha bekleyemedim Pembe. Uyku da tutmadı. Gidip Pembe'yle konuşayım en iyisi dedim.
Neyi konuşacaksın kız bu saatte benimle?
Kız Pembe, çok hayırlı bir kısmet buldum sultana.
He.
Dedim ben değil mi?
Yürü.
Yürü.
Hadi gidelim.
Allah seni kahretmesin. Şuraya bak. Gecenin saat üçü olmuş. Artık yirmi dört saat hizmet vermeye mi başladın nöbetçi çöp çatan?
Ay ya sabah gelecektim ama gözüme uyku girmedi. Bu kısmet kaçmamalı Pembe.
Uykum var.
Ya Pembe ama damat adayının marketler zinciri var Pembe.
Anam, zincirli baba türbesine adak adamıştım.
Hı?
Anam, bak görüyor musun, adam tuttu marketler zinciri olan adam çıktı sultanımın karşısına. Allah'ıma şükürler olsun ha. Anlat sen. Anlat anlat. Ha ne varmış canım benim. Ha, anlat.
Ay neleri var neleri, yani anlatmakla bitmez. Böyle siteleri var, apartmanları var, anam kuyumcu dükkanları var.
Hı. Var.
Ay neleri var neleri Pembe, neleri var.
Şimdi unutmayın. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Dünürlerimiz tam bir tören havasında karşılıyoruz.
Tamam ablacığım.
Şimdi son bir defa prova yapıyoruz anam. İyi dinleyin. Dünürler arabadan indi inecek. Ne yapıyoruz kız Ayşe?
Koşup dünürlere çiçekleri vereceğim anne.
Güzel, güzel. Fatoş sen ne yapıyordun?
Ben de tören müziği çalacağım Pembe abla.
Bas bakayım.
Kapat. Hı, sen Selim.
Abla ben de evimizin altın anahtarını, daha doğrusu altın suyuna batırılmış anahtarını damada vereceğim abla.
Nasıl ediyorsun?
Buyurun.
Heh, budur. İşte.
Kız Pembe abla, yanlış anlama ama sanki biz biraz abartmıyor muyuz bu meseleyi ha?
Heh. Kızım ne abartması. Bu kadar zengin insanlara azdır böyle karşılama. Top bulsaydım eğer yirmi bir pare top atışı yaptıracaktım fakat bulamadım. Bir dahaki sefere inşallah onu da yapacağım.
Geliyorlar anne, geliyorlar.
Herkes mıntıkasına, herkes mıntıkasına. Hazır ol. Kenardan kenardan alıya basma.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Kenardan. Hoş geldiniz. Şerefler verdiniz.
Hoş bulduk. Ne oluyor Hanife abla?
Bilmem ki.
Hoş geldiniz Fatoş, düğmeye bas radyonun.
Bastım Pembe abla.
Ha, Selim hazır mısın? Karın içeri ulan.
Hazırım abla.
Ha, yürü yürü yürü, yürü. Anahtara bakma ulan, önüne bak. Ha, ha işte, ha işte budur.
Gıt dur. Evimizin altın anahtarını takdim ediyorum. Al.
Al oğlum al. Şu andan itibaren sultanın nişanlısı sayılırsın. Ne zaman istersen evimize rahat girip çıkman için o anahtar.
Al. Sağa dön.
İnşallah anam sizler için hazırlattığım karşılama törenini sevmişsinizdir.
Evet tabii tabii sevdik. Zahmet olmuş size de.
Ne zahmeti oğlum. Sizin gibi zengin aman yani güzel insanlara az bile. Buyurun anam. Görüşmeleri açalım, başlatalım.
Sola dön.
Ee anam, daha da nasılsınız? Zincirler nasıldır inşallah? İyi midir oğlum?
Zincir mi? Ne zinciri?
Market zincirleri oğlum. Yani nasıl işliyor, iyi sipali getiriyor mu yani sipaliyi?
E, e, sipali?
Anlamıyor. Anlasana oğlum. Yani money demek money. Çaktın mı?
Mani?
Yani yeşil.
Ha.
Yeşil mi?
Anlamadı anam bu ulan. Ulan oğlum kapik kapik.
Ha tamam, para diyorsunuz.
Ama nihayet. Türkçe biliyor mu anam bu ne bilmiyorum nedir?
Eh çok şükür. Market iyi kazandırıyor. Yani bize yetiyor işte.
Çok şükür oğlum. Şu iş bir olsun inşallah anam. Bize de yetecek gerçekten. Hepimize yeter değil mi Hanife?
Baba hadi iste artık.
Efendim, sebebi ziyaretimiz malum.
Malum anam malum. Siz kız istemeye geldiniz. Biz de sizi Avrupa Birliği müzakereleri için zaten beklemiyorduk değil mi?
İlahi abla.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Sultan'ı oğlumuza istiyoruz.
Ne demişler anam? Parayı veren düdüğü çalar. Serbest piyasa ekonomisidir bu. Başlık parasını ver kızı al.
Başlık parası mı?
Ee, e, e, yetmiş beş milyar kadar oluyor.
Ne kadar? yetmiş beş milyar mı?
yetmiş beş milyar mı?
Yani yetmiş beş milyar biraz fazla değil mi Pembe abla?
Anam bak, bir ay önce gelseydiniz seri sonu indirimi vardı. elli milyara kadar düşürdük kızı. Ama şimdi yani tam sezonudur ha. yetmiş beşten de kuruş aşağı olmuyor. Kusura yani değil mi canım?
O da sizin güzel hatırınız için. Son fiyat.
Son fiyat mı?
Bak oğlum, sen de esnaf adamsındır ha. Halden anlarsın. İnanır mısın? Vallahi bak bu kızın bana gelişi bu fiyattır zaten. Aşağısı kurtarmıyor anam.
Öyle öyle.
Tamam baba. Ben Sultan'ı gördüm, çok beğendim. Yani başlığı veriyoruz. Kabul ediyoruz.
Öyleyse hepimize hayırlı uğurlu olsun. Ver elini oğlum ver. Veren memnun, alan memnun anacığım. Ha.
Kız ana. Yazıklar olsun sana be. Kendi öz evladını mal gibi satarsın be. Nasıl kıyarsın kız bana? Hiç mi yüreğin sızlamaz be?
Kızım dur. Bir çuval zinciri berbat etme. Bir çuval marketler zinciri heba olacak.
E, Sultan istemiyor mu bu evliliği?
İstemez olur mu oğlum? Sen ona bakma. O öyle naz yapar ki kendini ağırdan satıyor yani fiyatı yükselsin diye. O ne anasının gözüdür pembenin kızı.
Bizim sultan çok uyanık kızdı. Bildiğin gibi değil.
Eh, bu işte tatlıya bağlandığına göre o zaman bize müsaade.
Ana müsaade sizin. Siz parayı hazırlayın, ben de sultanı hazırlayayım. En kısa zamanda bu izdivaç olsun anam. Yalnız tabii başlık için biraz kapora vermeniz lazım.
Kapora mı?
Tabii. Artık başlıklar kaporosuz olmuyor. Ya vazgeçersen? Ha? Ne olur o zaman? Ben zarar ederim oğlum, değil mi? Sökül anam sen, ver bakayım. Ver. Ver. Ha, onu da ver oğlum, ver.
Ben yol göstereyim. Sağa dön. Buyurun.
Korkma kız, yüzde onu senindir ha.